Buradan nereye girelim? Biraz bilgisayar parçalarına girelim mi? Böyle yazılım nedir, donanım nedir?
Olur.
Bilgisayarın temel parçaları ne işe yarar, nelerdir? Bunlara istersen girelim biraz.
Ya bilgisayar aslında şu anda günümüz bilgisayarlarından konuşuyoruz ama şunu söyleyeyim. Telefon da bir bilgisayar aslında. Çünkü onunla da birçok işlem yapabiliyorsunuz. Temel olarak bilgisayarın girdi ve çıktı birimi vardır. Girdi birimi sizin klavyeniz olabilir, işte mikrofonunuz olabilir. Şu anda ben konuşuyorum. Bu bir girdi birimidir. Çıktı birimleri ise bizim kulaklığımız olabilir, monitörümüz olabilir, printer'ımız olabilir. Çok daha güzel bir örnek. Bunlar da çıktı birimidir. Biz bilgisayara bir işlem veririz girdi birimleriyle. Klavyemiz de bir girdi birimidir. Biz bilgisayara bir problem ya da bir işlem veririz girdi birimleriyle. İşte klavyemle yazarım. İşte 2 artı 2 kaç yapar? Ya da www.google yazarım. Ya da sesimle, mikrofonla bir konuşurum. O konuşma bilgisayarın işlemcileri tarafından işlenir ve benim anlayabileceğim bir dile çevrilir. Aslında benim klavyedeki A tuşuna bastığımda bilgisayarın anladığı ya da bilgisayarın dilinde A, A değildir. Bilgisayarın dilinde 0 0 0 1 0 0 0 0 1'dir o. Fakat bilgisayar 0 0 0 1 0 0 0 1'i gördüğünde ekrana A yazar. Benim anlayabilmem için. Böyle milyonlarca işlem olduğunu düşün. İşte bu girdi birimi ve çıktı birimi budur. Tabii günümüz bilgisayarları ve şeyler, telefonlar biraz daha donanımsal olarak çok farklı bir yere evrildi. Evrilmesi de gerekiyor. Girdi birimlerinin dışında bir de donanım dediğimiz ve yazılım dediğimiz şey. Bunu sormuş muydum? Ben kendim mi girdim bu konuya? <laughs>
Evet, ben sormuştum. Yani yazılım, donanım vesaire.
Ha, okey. Okey.
Evet. Mesela biz şunu görüyoruz değil mi? Özellikle bilgisayarlar dediğin gibi başlangıçta tonlarca, yüzlerce kiloda taşınamaz haldeyken yani 70'lerde biraz küçülüyor, 80'lerde daha küçülüyor, 90'larda daha küçülüyor. Artık 90'lardan sonra cebe mebe girebilmeye başlıyor ve en son telefonlarla yanımızdan ayırmadığımız bir şey.
Tabii.
Yani bu dediğin gibi transistör teknolojisinin başarısına dayanıyor. Yoksa transistörden sonra küçülebiliyor. Yoksa o da kadar bir şey. Kime yarar, ne işe yarar? Ancak sabit devletlerin kullanıldığı bildiği bir şey haline gelirdi.
Kesinlikle öyle. Yani zaten hani işte girdi birimini anlattık, çıktı birimini anlattık. Bu girdi birimlerinin küçülmesi gerekti bir süre sonra insanların ihtiyacına istinaden. Yani ben 30 tonluk bir oda kadar bilgisayarla her yerde çalışamam. Ama ben kucağıma alabileceğim ufak bir bilgisayarla her yerde çalışabilirim. Excel'de veri de girebilirim. İşte müşterilerimin kayıtlarını da tutabilirim. Kim ödemiş hesabını, kim ödememiş bunlara da bakabilirim. Ya da dükkanda adisyon da açabilirim. Mühendislik hesaplarını da bununla yapabilirim. İşte o donanımı da anlatayım. Onu birazcık es geçtik gibi oldu. Bu arada chat'e bakıyorum da o yüzden bazen duraksıyorum. Herkese iyi yayınlar denmiş. Selam, iyi yayınlar herkese tekrardan.
Evet.
Sonradan epey gelen olmuş.
Chat'ten de sorular varsa alabiliriz yani zaman içerisinde.
Aynen. Onları da alırız. Şimdi bilgisayarın donanımlarını şöyle söyleyebilirim. Bilgisayarın donanımı bizim kasa dediğimiz bölümde tutulur. Aslında kasa da bir donanım parçasıdır. Anakart, işlemci, ekran kartı, RAM bellek, hard disk, power supply bilgisayarın temel donanımıdır, donanımlarıdır. İşte buna siz dışarıdan kulaklık takarsanız vesaire bilmem ne, bunlar daha farklı bir konu ama temel donanımı bunlardır. Bizim anakart dediğimiz buradaki tüm devre elemanlarını bir arada tutan ve tüm devre elemanlarının arasında bağlantıyı, veri bağlantısını sağlayan bir parçadır. Biz ekran kartını buna takarız. Ekran kartı bize görüntü verir. İşlemci de buna takarız. İşlemci de bizim verdiğimiz verileri işler, onları bizim anlayacağımız bir dilde söyler ve ekran kartına der ki işte bak arkadaşım Kadir şu anda Google'dan böyle bir şey arattı ve bu görselleri bul der. Ekran kartı da bize onu gösterir. RAM belleklerde biz bir işlem yaparken ne yaparsak yapalım RAM belleğe atar bilgisayar. Yani ben örnek veriyorum bilgisayarımda bir tane video izlemeye başladığımda bilgisayarın RAM belleği, o 16 GB 32 GB diyoruz ya, işte o öncelikle oraya yazılır. Dolayısıyla RAM bellek sizin bilgisayarınızın geçici belleğidir. Balık hafızıdır o. Oraya atar benim o videoyu, işte atıyorum ne işte Recep İvedik 2 videosunu atar oraya RAM belleğe. Ben onu izlerim. Kapattığım anda da RAM bellekten silinir. Bilgisayarı resetlediğimde yine RAM bellekten silinir. Onun dışında işlemci, ekran kartını söyledik. Anakartı söyledik. Onun dışında bu kadar. Tabii şimdi günümüz ekran kartları artık çok çok güçlendi ve onların da işlem gücü var kendince. Ha, bunlar Bitcoin için kullanılıyor, yapay zeka için kullanılıyor. Onlar çok çok farklı konular.
Anladım. Yani iki şeyden oluşuyor bilgisayar sistemi dediğimiz. Bir yazılım dediğimiz o yüklenen sanal bilgi parçalarından oluşuyor. İkisi de elle tutabildiğimiz maddi parçalardan, işte ekran kartı, klavye, mouse, ekran, bunlar da donanımları oluşturuyor değil mi yani?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Yazılım da aradaki tercüman gibi düşünün. Yani ben bir girdi birimi veriyorum bilgisayara ama ben şimdi A yazacağım. Çok hep böyle basit örnekler vermeye çalışıyorum. A yazacağım. Klavyeden A'ya basmam gerekiyor.
Yani sözünü kesiyorum. Yani şöyle sözünü kesiyorum. Makineyle, elektronik bir aletle konuşabilmemizi, insanla makine iletişimini sağlıyor.
Aynen. Aynen. Kesinlikle. Ve tüm programları da aynı zamanda çalıştırabilmemizi sağlıyor. Örneğin Windows bir işletim sistemi. Ben buraya ne kuruyorum? İşte Linux bir işletim sistemi. Ben buraya ne kuruyorum? İşte örnek vereyim, Photoshop'u kuruyorum ya da Excel'i kuruyorum. Muhasebe programı kuruyorum. Bu muhasebe programı ya da Excel de bir program oluyor. Ama onların işlevi farklı. Ama onlar da işletim sistemi sayesinde kullanılabilen programlar.